Konuşur musunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz Türkiye'de ekonomiyi?
Türkiye güzel.
Siz Suriye'den mi geldiniz?
Evet.
Nasıl geldiniz?
Ben yıllar, e, ben çok eskiyim. Ben dokuz yıl oldu.
Kaç yıl oldu? dokuz yıl. Kapıdan aç, kapı açıkken mi girdiniz?
Evet.
Kaçak değil yani.
Kaçak değil. Kaçak giren var. Kapıdan giren var yani.
Var mı sizin çevrenizde tanıdığınız kaçak giren?
Vallahi var. Hemen onlar şimdi vatanda e, şey kimlik aldılar yani.
Hepsi aldı mı?
Aldı, evet aldı. Çünkü çok eski geldiler. Biz de ben de çok eski geldim.
Siz aldınız mı?
Biz aldık tabii çok şükür.
Vatandaşlık.
Evet aldık. Şu dokuz yıl oldu. dokuz yıl oldu evet. Hani çok eski gelenler alıyor.
Şu an çok mu var çevrenizde vatandaşlık alan tanıdığınız?
Var yani. Evet var.
Peki Esad af çıkardı, savaş da bitti. Siz geri dönmeyi düşündünüz mü?
Tabii düşünenler çok var. Gidemek isteyenler çok var. Ama onlar keyfinde, keyfinde burada kal kalmıyorlar ki abla.
Neden kalıyorlar?
Çünkü Suriye'de savaş var, Esed var.
Bitti.
Bizim e, bizim benim evim var şimdi Suriye'de. Hemen daldı. Hemen yer bo bozuldu, anladın mı?
Yıkıldı.
Yıkıldı yani.
Evleriniz yıkıldı diye mi gidemiyorsunuz?
Evet bu bir bu sebep bir. İki sebep.
Peki ama Türkiye'ye gelirken Türkiye'de eviniz mi vardı da geldiniz?
Yok biz geldik çalışma, yaşamak için yani.
E demek ki orada da yapılabilir.
Evet, doğru orada orada çalışacak çalışamıyoruz ki orada her şey zam ne kadar orada ne kadar çalışırsa mesela günlük orada otuz lira otuz lira orada sana bir kilo domates zor alır. Hani bir kilo domates zor alır. Şimdi burada çalışıyoruz. Tamam mı? Ben şimdi benim daha bir süre daha savaşta, Marif'te savaşıyor yani. Bizim akrabada savaşıyor.
Ne, kimle savaşıyor?
He? Marif de savaşıyor.
Kimle savaşıyor?
Asad karşı, anladın mı?
Esad'ın ordusunda mı?
Yok, Asad karşı o kasada vuruyor.
Özgür Suriye ordusunda.
He, evet. Asker Türk askerle beraber savaşıyor, anladın mı?
Siz geldiğinizde kaç yaşındaydınız buraya geldiğinizde?
Vallahi ben geldiğimde altı yıl. altı Evet tamam.
altı yaşındaydınız. Şimdi on beş mi?
Şimdi evet on beş.
Peki gitmeyi düşünüyor musun Özgür Suriye ordusuna?
Gitmek istiyoruz tabii.
Peki. Tamam, teşekkür ederim. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz Türkiye'de ekonomiyi?
Berbat.
AK Partili yetkililer de sürekli açıklama yapıyorlar. Sabredin diyorlar. Sürekli sabredin açıklaması geliyor. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Valla bununla ilgili bize söz hakkı düşmez. Biz yabancı uyrukluyuz ama görüyoruz yine de hani kötü ekonomi.
Siz nereden geldiniz?
Azerbaycan. Öğrenciyiz burada.
Öğrenciyiz biz burada.
Aynen.
Bize şu an e, Afganistan ve Suriye'den çok geldiler. Siz karşılaşıyor musunuz okulda, var mı çok?
Evet, bence gelmesinler.
Bayağı var.
Onlara üniversiteye gittikleri zaman vatandaşlık veriliyormuş.
Valla vatandaşlık almak için yani bir yere başvurmadım da sadece yani okul için ama çok görüyoruz yani. Artık her şey Arapça. Yani anla, anlamıyoruz daha doğrusu.
Ama Azer, Azer, Azerbaycan'dan gelen, çok özür dilerim. Azerbaycan'dan gelenlere böyle üniversiteye gitti diye vatandaşlık verilme gibi bir şey yok galiba. Suriyelilere sadece.
Aynen aynen o yok. Zaten hastanelerde falan masraflar üç katı oluyor bize. Hani mesela öğrenci şey tanımıyorlar. Hani mecburen özel hastanelere gidiyoruz. Yani öncelik yok. Onu demek istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsunuz Türkiye'de?
Ya ekonomi önce olarak çok kötü yani. Fiyatları görüyoruz, her zaman zamlanıyor. Yani bir internetten alışveriş yapmaya kalksak bile çok zorlanıyoruz. Ben şimdi mezuna kaldım üniversitede. Hem çalışıyorum hem spor yapıyorum. Gecemi gündüzüme katıyorum. Geceleri bile çalışıyorum. Hem okuyorum. Üniversiteden de yirmi bin yaptım. Ya buna rağmen çok zorlanıyoruz. İnanılmaz zorlanıyoruz.
Neden böyle olduk peki?
Ya hükümetin aldığı kararlardan dolayı olan, olduğu bir şey, olan bir şey.
Hükümet yetkilileri bu ara bir açıklama yapıyorlar. Sürekli sabredin diyorlar. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Milleti avutuyorlar yani. Milleti avutuyorlar. Başka bir şey değil bu.
Ee, bence ne bileyim ancak yediğimize yetiyor aldıklarımız. Yani maaş öyle.
Çalışıyor musunuz?
Tabii.
Asgari ücretle mi?
Yani tabii.
Bir aileniz var mı?
Tabii ki anne baba eş var. Ama işte dediğim gibi maaş ancak ay sonuna getirebiliyoruz.
Kirada mı oturuyorsunuz peki?
Yani bir birikim, bir bankaya atalım böyle altındır şeydir ancak yurt dışı hayallerimiz var işte. Başka çare yok. Öyle diyelim.
Başka çare göremiyor musunuz burada?
Yok yani seneye diyorlar seneye ama seneye de bakalım hayırlısı. Seneye sanki pek bir şey değişecek gibi görünmüyor.
Neden seneye diyorlar?
Seçimlerden sonra belki bir şeyler değişiyor. Petrol çıkacakmış. Yani diyorlar ama hani bence pek bir şey değişmez.
Lozan'ın gizli maddeleri olduğunu düşünüyorlar da o yüzden öyle diyorlar. Ama yok öyle bir madde.
Tabii ki yok. Hani ben de e, biraz ilgilendim ama yüz yıllık bir yani sözleşmenin e, bazı maddeleri yani
Sözleşme yüz yıllık değil, yani anlaşma yüz yıllık değil.
sözleşme yüz yıldan sonra bir yerden sonra artık şey oluyor.
Süresiz bir anlaşma o. Yani yüz yıllık değil.
Yani hani bence pek bir olumlu tarafları olmayacak. Sadece insanları avutuyorlar işte yok adalar alacağız, yok bir şeyler. Yani Cem Uzay'ın da dediği gibi seçime yaklaşırken bir iki adaya bomba atarlar. İşte e, savaş var derler. Avuturlar insanlar. Yine tekrar bir şeyler olacak yani.
Mağduriyet mi yaratırlar diyorsunuz?
Yani çünkü e, Erdoğan kaybedeceği oya gitmez. Çünkü burada kime sorarsanız sorun Erdoğan tarafından değil. Sadece yabancılar. Yabancı dediğimde zaten belli. Türkiye'nin yüzde artık kırkı yabancılaşmaya çalışıyor. Yani yabancı yani. Yabancılar Şimdi Merinos'tan geliyorum. Merinos'ta hep Araplar zaten. Yani nereye gidersen git Araplar olmuş artık. Bilmiyorum hani Arabistan'a mı geldik, Türkiye'de miyiz? Yani biz de artık başka ülkeye gitmeye çalışıyoruz işte. Bakalım ya Fransa ya Almanya gibi ülkeler.
Peki siz daha önce bu iktidara oy vermiş miydiniz?
Verdik ama hani nasıl derler? Yani elimiz <laughs> kırsaydı gibisinden ama yani bir nasıl?
Yeni bir atasözümüz oldu. Yeni bir atasözümüz oldu.
Yani bakalım hayırlısı.
Yarın bir seçim olsa verir misiniz bir daha?
Ya şöyle baktığın zaman da hani karşısında bir iktidar göremiyorum yani şey e, Kılıçdaroğlu olsun ya e, başka birini
Şu olsa dediğiniz bir aday var mı peki?
Cem Uzay var, e, başka biri var ama hepsi de yani Cem Uzay güzel, evet güzel yönetir yani bence.
Cem Uzan.
Çünkü adam e, çok hani güzel konuşuyor bazı konuşmaları falan. İcraat da önemli ama konuşmanın yanında. Hayırlısı olsun diyelim vatana millete.
Teşekkür ediyorum.
Bizim işler Allah'a şükür yolunda geçinebiliyoruz da ama ne bileyim asgari ücretle çalışan biri geçinemez. Mesela biz on tane elemana para veriyoruz, asgari ücret veriyoruz. Adam geçinemiyor. Yol parasıdır bunun, evidir, kirasıdır, çoluk çocuğudur, bu adamlar geçinemez burada. Hani asgari ücrete zam veriyorlar, geri altından bir sürü şey yükseltiyorlar. Ben kendim hani çaydır, odur, her şeyi alıyorum. Asgari ücrete zam gelmeden önce atıyorum çay ondu. Asgari ücrete zam geldi, çay yaptılar on beş bana geliş fiyatını. Yine bir şey fark etmedi. Aynı oldu. Doğalgaza da alttan zam veriyorlar. Her şeye zam geliyor. Bu petrollere gelen zamlara düşürdüler ya. Onlar da göz boyamak için yani sadece seçim yaklaşıyor diye. Zaten o sekizlerden çıktı yirmi beşlere otuzlara. Oradan tekrar yirmi beş olsa ne olacak? Ben o şekilde düşünüyorum abla yani.
Ablacığım biz geçinebiliyoruz. Ona rağmen eleştiriyoruz. Geçinemeyenler boş versen abla.
Peki işverenden hiç yük alıyor mu? Hiç külfetini omuzluyor mu bu şu anki politikalar?
Ya abla hani nasıl diyeyim iş ama şöyle bir şey var. Hani biz ne kadar asgari ücret versek de o adamlara bizim de karımız düşüyor. Niye düşüyor? Hani zam geliyor, insanlar da almıyor. Ben çayı beş liraya satmaktan utanıyorum mesela. Adam geliyor karnı aç, hastane ortamı. Ben hastane kantini işletiyorum. Geliyor benden tost yeme yirmi T L diyorum. Adam cebine bakıyor. Parası pulu yok. Adam hasta. Hani asgari ücretle çalışıyor. Onu bunu yapıyor. Yok. Hani işverene bir destek yok. Asgari ücret habire artıyor. Biz de burada mağdur duruma düşüyoruz. Her türlü herkes mağdur oluyor yani bu ülkede. Şu an bu şekilde mesela ben kendim on sekiz yaşındayım şu an. Tek hayalim ne? Üniversitede belgemi alıp yurt dışına gidip orada doktorluk yapmak istiyorum. Niye ben bunu isteyeyim ki abla? Ben niye burada yapamayayım bunu?
Neden böyle olduk biz peki? Kim sorumlusu?
Abla bunu özellikle birini sorumlu tutamam. Hani baştakine bir şey desem değil. Seçmenlere bir şey desem onlar değil. Herkes koyun olmuş zaten. Kimse hiçbir şeyin farkında değil burada. Hani ben sorunun şu olduğunu düşünüyorum. Daha çok mülteci odaklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani bir ülkenin nüfusu ne kadar artarsa kaynaklar o kadar azalır. Kaynaklar azaldıkça da bu kaynakların fiyatları artar.
A K P dedi ki biz göndermeyeceğiz, kendileri gönüllü gitmedikçe mültecileri göndermeyeceğiz dedi. Onurlu bir şekilde geri dönerlerse dönerler, yoksa ölene kadar misafirimiz olabilirler dedi. Siz ne düşünüyorsunuz?
Eyvallah misafir olsunlar. Hani Tanrı misafirdir, savaş çıkmış, şu olmuş. Hani ben kadınlara, küçük çocuklara bir şey demiyorum. Şu an burada bir savaş çıksa ben burada dururum. Ha, anamı bacımı gönderirim başka bir ülkeye. Çünkü onlar kadın çocuk savaşamazlar. Ben burada dururum. O adamlar da ne bileyim durmaları lazım da orada abla, ne kadar da olsa. Hani gönderme konusunda da şeyi düşünüyorum ben, bu işçi kesimin gitmesini düşünüyorum. Ama onun dışında atıyorum ülkeye döviz kazandıranlar var, bunların tekstil yapanları şunları bunlarıdır. Onlar vergisini öde- ödediği sürece, hani ülkeye döviz soktuğu sürece ben onların kalabileceğini düşünüyorum. Ama misafirliğin de kısası şeymiş, makbulmuş. O şekilde düşünüyorum ben.
Peki AK Partili yetkililer son olarak son dönemlerde hep diyorlar ki şey diyorlar, sabredin, bir sabır çağrısı yapıyorlar. Daha dün de yapıldı bu. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ben sabrın sonu selamettir diyorum. İnşallah sabretmemize değecek. Değeceğine de inanmıyorum bu arada. Düşüncelerim bu kadar. Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.